Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugünkü oyunumuz kinetik kumların içinde bozuk para bulma oyunu. Çok heyecanlı bir oyun. Bakalım Sinem mi kazanacak yoksa Suna mı? Kızlar heyecanlı mısınız?
Evet anneciğim, çok heyecanlıyız.
Heyecanlıyız anneciğim, çok heyecanlıyız.
Ben sizden daha çok heyecanlıyım kızlar. O zaman başlıyoruz.
Evet.
Evet kızlar, hangi renklerimiz var?
Bej rengi, mor rengi, yeşil rengi ve turkuaz rengi.
Evet. Suna'dan başlayalım o zaman. Hangi rengi seçmek istersin Suna?
Ben mor.
Mor. Tamam. Sinem sen?
Ben de turkuaz.
Turkuaz. Tamam o zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
3, 2, 1.
Oh. Bende ne var bu kadar değil arkadaşlar. İnanılmaz. Arkadaşlar. Başka var mı? Bakalım. Varmış.
Oo, Suna bayağı bir topladı.
Burada
Sinem. Sinem de bayağı bir toplamış. Evet.
başkalarına da bakalım.
Bakın içine iyice bir bakın.
Bende bir tane daha var.
Bakın bakın.
Bende bir tane daha var.
Aa, bende bir tane daha var.
Peki ben de bakalım. Ya düzgünce bakmalıyım.
Karıştırın karıştırın bir güzelce karıştırın bakın.
Ah <laughs> düştü. Evet, bende yok arkadaşlar.
Bende de.
Ama neyse. Çok güzel gidiyor.
Tamam. Şimdi Sinem'den başlayalım. Sinem hangi rengi seçeceksin?
Ben bej rengi.
Bej rengi.
Ben yeşil rengi.
Suna'ya da yeşil kaldı.
Hadi.
Durun kızlar. 3, 2, 1. Başlayın. Acele etmeyin.
Evet arkadaşlar.
Evet, Suna buldu. Sinem de buldu.
Aa!
Ben de arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha çıktı. Bunlar da arkadaşlar.
Aa! Küçük bu da.
Bakalım hanginiz kazanacak? Karıştırın karıştırın. İyice bir bakın.
Arkadaşlar bakın. Tadam.
Arkadaşlar bakın. Bak.
Çok güzel pufuduk pufuduk.
Bakayım. Wow.
Ay şuna düşürüyor. Evet arkadaşlar. Şu anda içine bakıyoruz.
Bulamıyorsunuz mu kızlar? Bakın belki vardır.
Bakın.
Bilmem ki.
Burada bazen küçükleri var. 25 lirası. Onları bulmaya çalışıyorum çünkü küçücükler alamıyorum onları.
Bak bak.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi ne yapacağım. Tada! Bakayım.
Bakın bakın, var mı içinde kızlar?
Belki var mı? Yok arkadaşlar. Yok. Maalesef yok.
Tamam, o zaman toplayın. Kumlarınızı toplayın. Dağılmasın, evet.
Koyuyorum. Hı? Anneciğim bitti.
Bakalım. Bakalım kim kazandı?
Sayalım mı?
Ben sayayım kızlar.
Tamam. İlk önce ben. Ben sayayım mı anneciğim? Ben saymayı biliyorum.
Evet Sinemciğim, sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
1, 2, 3, 4, 17 tane bozuk para var. Suna'nınkini sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Senin kaçtı Sinem?
17.
O zaman kazanan Suna'dır. Suna kazandı.
Oyunu kazanamadım arkadaşlar. Bakar mısınız? Oyunu kaybettim. Oyunu Suna kazandı.
Bir şey olmaz, bir dahakine sen kazanırsın Sinem.
Tamam.
O zaman arkadaşlara hoşça kal diyelim mi?
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.